Gerçek hareket etme modunun olduğu bir survival'a başlayacağız. Eğer bunun devamını gelmesini istiyorsanız lütfen videoma 100 like atın. Ve 100 like atın ve abone olun. Herkesten bir like bekliyorum arkadaşlar. Yanımda dostum var. Ne yapıyorsun dostum?
Yemek topluyorum.
Güzel. Şimdi arkadaşlar bir köy bulduk biz. Geziyorum köyde normal bir insan. Aa, merhaba, merhaba küçük adam. Merhaba küçük adam. Hadi hadi şimdi hadi. Merhaba Mr. Franklin, boş ver. Delisiz. Dostum neredesin? Dostum. Ha, gördüm seni, hadi yanıma gel. Ya kaçma.
Kaçmıyorum, yemekler topluyorum.
Aha şu meslekliden.
Aha, bu ev iki yataklı, bizim evimiz olabilir.
Ben yatak aldım ama kendime yazık. Arkadaşlar önceki videomu izlediyseniz lütfen umarım yani sağ üstte falan koyabilirim umarım. Arkadaşlar önceki videomda size bir ev şey yaptım. Şeydir tek ve normal vanilya şeyini Minecraft'ın vanilya şeyini gösterdim size. Belki gösterdim yani. Lütfen o videoyu da izlemeyi unutmayın. Kanalımın adı Dağhan Pro, onu yazıp filtreleden Dağhan kanalı derseniz eğer Yeşil D üzerinde yazan benim kanalım. Lütfen arkadaşlar. 4 abone arkadaşlar. Lütfen ya. 4 aboneyle olmaz arkadaşlar. Lütfen. Dostum yanıma gel hadi. Crafting yaptım. Sana bir kılıç yaparız. Bir balta yaparız.
Benim bütün zırhlarım var ve bir kılıcım var.
Bir kazma yapalım. Bir tane kürek yapalım. Çapa henüz bilmiyorum. Hop, tamamdır.
Benim kendi evimi buldum. Bu ev.
Geri alamazsın. Vay be, dostumun evi de güzel. Arada ziyarete gelebilirim umarım. Ziyarete gelmeme izin verir misin ha? Şu ağacın tepesinde.
Oh yes. Ben çok zenginim bebeğim.
Benimle konuşsana dostum ya. Benim ziyarete arada gelmeme izin verir misin dedim az önce. Konuşsana.
Tamam dostum.
Hop zıplayalım. Aa, işte bu.
Mantar yerimi. Mantar yerini çok severim.
Mantarı neden?
Devam edelim arkadaşlar. Ha, pidi pidi pidi. Bakalım. Neden böyle koşuyorum ben? Hı? Ha. He, naş naş. Oo, süper vuruş. Ay, yapamadım ki ya. Neyse. Aa, şansıma tavuk da çıktı. Aslında bu hiç de şans sayılmaz ama. Şu. Şöyle bir vuralım artık. Ay be. Ne o suyun altından da vallahi mis gibi gidiyorum ya. Oh. Oh. Aa, belki at besleyebiliriz. Şu koyunları falan öldürelim ya. Aa, pardon, gerek yok koyunu öldürmeye. Şu evin önünde bir sandık var, gördün mü? Yapma. Şimdi arkadaşlar bir dostumu bulabileceksek eğer, bulabilirsek yani. Güzel olacak. Arkadaşlar bu hareket modunun kötü yanı, eğer elinize bir şey almazsınız bize. Elinize bir şey almazsınız, eliniz görünmüyor. Eliniz görünmüyor. Şimdi. Abi çok güzel ya.
Dostum arkana bak.
Ha? Ne? Hani? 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 Ha, bunu. Aa, nasıl aldın onu söyle.
Hem gizli yer varmış, oradan bunu aldım.
Lütfen verir misin? Vermez.
Bir de şeyim var. Dın dın dın.
Bana demirlerin hiçbirini vermezsin.
Bir de şeyim var. Dın dın dın.
Demirlerin hiçbirini vermezsin değil mi?
Dın dın dın.
Neden? Kötü kalpli misin?
Dın dın dın. Dın dın dın.
Kılıcı ver lütfen.
Dın dın dın.
Peki vermiyorum. Ben
Evime gel o zaman da zengin olalım.
giderim. Sen kötü birisin. Sen kötü birisin.
Ne haber yavru? İyi misin yavru?
Sen kötü birisin.
İyi misin yavru?
Sen kötü birisin. Sen kötü birisin. Peki. Oğlum sen kimsin lan?
Saklı sortum varken demir kılıcıma ne yapacaksın?
Gidiyorum ben.
Hayır, yanına ışınma.
Neden?
Ya ben gerçekten yaptığımı sandım. Şu kadar yaptığımı sanmak istemiyorum.
Peki verecek misin demirleri? O zaman kendin bul.
Ya demiri vermek istemiyorum.
Kendin bul.
O zaman ben de çöl.
Ya.
Ah! Neden çöl bulmaya gittiğimi bilmiyorum. Senin için bir şeyler.
Aa. Hangisi?
Ya senin için gizli yerden armutları alacağım.
Hadi oradan. Hadi oradan. Biraz taş kazanalım da. O zaten hakkıyla kazanmadı arkadaşlar ya. O kendisi sandıktan buldu ama biz hakkımızla kendimiz bularak kazanacağız. Bizim için bir şey ifade etmiyor. Bakın şöyle madenden bir ev başlattık hatta.
Ya yeter.
Hop şunu şöyle yapalım bakalım. Şimdi şöyle bir fırın yapalım. Sonra fırınımızı da şuraya koyalım. Fırınımızı açalım.
Ben de senin için bir demir buldum.
Ben madende yaşıyorum. Kesin demir bulurum. Abi çok şanslıyım ya.
Aha da senin için bir sürü demir buldum.
Tamam.
Ya ama yeter. Ana kaynak buldum.
Şöyle bir taş kazma yapalım. Bir taş kılıç yapalım.
Diamond buldum. Ne kadar yapıyorsun? Ben de yanıma 4 altın bile buldum. Burada her şey var. Ya senin kırmanı istiyorum. Senin. Bu kadar şey yaptım ya. Senin için bunu buldum ya.
Peki gelin.
Yanlışınla.
Hemen değil. Şimdi şöyle bir yapalım. Buraya bir spawn point çekelim arkadaşlar. Bu kesin bir şeyler yapacak ama. Ben ondan demirleri vermesini isteyeceğim. Var mı? Vermeyecek arkadaşlar. Hadi beraber görelim. Ay şuraya bak.
Spawn diyoruz. Point diyoruz. Hop diyorum. Tamam. Şimdi bir time set day çekelim arkadaşlar. Ve üstüne diyelim. Aynen ben diyorum. Steve diyelim. Of ya dur. Steve. Ulan bu ne ya? Aynen Monster diyelim. Steve diyelim. Bam. Hani ne oldu? Bekle.
Elmas ve demir set al.
Vay. Teşekkür ederim.
Elmasla kır.
Kıracağım. Hop arkadaşlar, şimdi şunu şöyle bir yapayım. Arkadaşlar bir de biz 1.16 sürümünde oynuyoruz. 1.16 %100. Şimdi önceliğimiz. Bir de crafting table yok.
Ben daha yeni buldum.
Ben buraya da bir iletişim yolu bulmalıyız. Ya keşke waypoint çekebilseydik.
Elması kır.
Şu anda kıramam ya elması. Şuraya bir gelelim. Hop hop diyelim.
Demir şey yapmak için yapıyorsun.
Başka neden kırabilirim? Şimdi fırın yap. Fırın falan lazım benim için. Hiç
O zaman buradaki bütün lavları kapatalım.
taşın ve steel var mı hiç? Kazman ya da.
Yok.
Bak lan.
Tabii. Dur, daha büyük bir tatlı bulmaya gidiyorum.
Neden?
Çünkü ben bir ışık gördüm. Orada var. Hı? Orada bir golden var. Goldenlar var burada.
Şurayı kapatalım birazdan. Şunu şöyle alalım.
Biz buldum.
Böyle şeyler buldum ben de. Arkadaşlar sizce maden için yapmaya değer mi? Bence sen burada yaşa dostum.
O zaman bana birkaç alet verir misin?
Geliştiğimizde evet ama şu anda hayır.
Taş. Taş diyorum, taş. Buradaki birkaç lavı kapatmak için kazma ver.
Al sana kazma vereceğim. Atıyorum şuraya.
Dur bana da kazma için
Tamam al işte kazma sana. Onunla geliştir kendini. Steam'de yok.
Stick yapar. Bana bir taş kazma verebilir misin?
Ne ya?
Redstone kırıyorum. Bana bir taş kazma verebilir misin?
Ne?
Taş kazma ya da.
Ya redstone'a ne gerek var? Ayrıca redstone elle bile kırılmıyor mu? Hani? Redstone taş kazmayla da değil. Redstone demirle kırılıyor.
Elması kır, ben senin için.
Al senin için kırıyorum. Bak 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 bak.
Ha, ha.
Ya.
Ya.
Oğlum sen ne sanıyorsun? Al bak, senin için taş kırıyorum. Al şu taşları. Artık hallet kendini. Bekle, stick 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 stick. Tamam. Boş ver ya, stick'e gerek yok. Şöyle. Al sana bir tahta kılıç.
Aa.
Ne oldu? Elması kırmadın değil mi? Hadi sen kapat oradaki lavı. Arkadaşlar sanırım bu bölüm böyle madenlerde geçecek. Vay. O halde ne yapıyoruz? Bunlar 3 tane olsun şunlar. Oo, 7'si de pişmiş. O halde arkadaşlar diamond kırma zamanı. Arkadaşlar yani dostum sayesinde hızlıca Diamond'a ulaşsak da hala kızdım ona.
Bana demir kazma, bana bir tane taş kazma verebilir misin? Sonuçta demir kazmam var.
Hı. Yapmadım daha. Şöyle bir gelelim. Şu crafting'imize girelim. Şöyle bir demir kazma yaptık mı arkadaşlar?
Abi bana da yap.
Ama demir kazma yapmayacağım sana.
Ben çünkü altın kıracağım.
Taş vereceğim. Al sana taş vereyim. Ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Oh my god. My god. Yes. 3 elmasımız oldu arkadaşlar. Arkadaşlar yemin ediyorum daha yeni başladık ya. Videodan önce hiç oynamadık arkadaşlar. 3 tane diamond'ımız oldu.
Bana demir kazma verir misin? Demir diamond kazma da yapabilirsin.
Ya mızıklama ya. Oh.
Diamond kazma yapabilirsin. Allah'ım ya.
Diamond kazma yapmayacağım. Diamond kılıç yapacağım. Evet tabii kürek de olabilir yani. Şuraya gelelim. Oh! Diamond kılıç yapalım önce. Sonra bir tane diamond kürek yapalım. Neden diamond kürek yaptım bilmiyorum. Al sana taş bir kazma vereyim. Verdin mi? Vermişsin, o zaman kır hadi. Altındır, lapis lazuli. Aa, lapis lazuli. Kazayla kazmanı mı lava attın? Neyi lava attın?
Ben kendim yandım.
Evet böyle. Böyle daha güvenlikli bir yol yapalım arkadaşlar. Ateşte düzgün yol yapamadığımdan. Şöyle şöyle. Arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Eğer bu seriyle ilgili önerileriniz varsa hani hani ya da yorumlara direkt yazın siz. Ben her türlü mobil bir sürü yani Android için olan bir sürü mobil uygulama videosunu çekebiliyorum.
<laughs> Şimdi konuşabilirsin. Arkadaşlar devam ediyoruz videoya. Bir şey yapmadık, merak etmeyin. O şöyle kömür kıralım da ben tahtalarımı falan alayım bunları. Yeryüzüne götüreyim. Ne kadar derindeyiz dostum biz? Yerden. O altın. Altın da işimize yarar şimdi. Güzel. Arkadaşlar resmen cevher şeyine indik ya. Neydi ne? Cevher cennetine indik arkadaşlar. Burada her şey var. Kaç tane redstone topladım ben? Sen lav çıkmasın işte bu. Aa! Ok. Oh.
Sen patla Creeper. Sen patla be.
Hop, hop şöyle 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 çıkalım bir. Ne yapıyorsun dostum? Şimdi şöyle çıkalım. Şimdi ne yapabiliriz bir ona bakalım. Şöyle kazmamı alayım, demir kazma. Arkadaşlar bakın lapis lazuli 1.16 ya da genel Minecraft sürümleri için gerekli. Yani çünkü arkadaşlar bilmeyenler varsa diye, benim eski okuldan bir arkadaşım vardı. O bilmiyordu. Lapis büyü masası var ya Minecraft'ta. Onu büyü yapmak için gerekiyor o craft bu işte. Lapis. Ben de o yüzden lapis topluyorum. Aa, obsidyen de toplayayım ben o zaman. Keşke kazma yapaydım be elmas. Aa dostum benim için elmas ara. Bu sefer elmas kazma yapacağız.
Arıyorum zaten.
Hadi bakayım.
Hem daha da derine dalıyorum dur.
Tamam.
Derine kazayım.
Şöyle, şöyle, şöyle. Yani küçük ama büyük bir, yani küçük ama büyük ne ya? Küçük ama kullanışlı bir mağara bulmuşsun. Böyle böyle böyle. Bayağı maden var yani.
Gerçekten abi iyi ki buldum bir denişte o çatlak değil hemen mas buldum.
Şu kıralım. Hop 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 kıralım. Hop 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 kıralım. Hop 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 kıralım. Yapma ya. Hayır. Şöyle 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 hop şöyle yaptık. Harika lapisimiz oldu bayağı. Bakalım ne kadar toplamışız arkadaşlar. 18 lapis, 3 altın, 3 şeyimiz olmuş. Aa, kaç demir? 8 de demirimiz olmuş. Aa, biraz daha redstone bulalım. Arkadaşlar redstone devreler için gerekiyor. Bu yüzden ben de seviyorum redstone'u. Kırarken parlıyor ya, size ışık da sağlıyor. O nedenle de kullanışlı. Arkadaşlar
Kendi demirimi pişiriyorum. Sen bir şey koyma.
Neden? İkimiz de koyalım ya.
Ya benim
Beraber yapıyoruz ya. Demiri tamam demiri bırak bir. Çık hadi çıkalım buradan.
Ben
Derine doğru kazacaksak eğer demiri bırak şimdi. Hadi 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 koş, takip etme. Şimdi sen şuradan bir kaz.
Bak ben buradan kazıyordum zaten.
Kaz o zaman.
Hı?
Ben orayı kazman için yapmamıştım. Elmas kırdığım yer.
Nasıl?
Ne?
Dünyanın katmanlarına nasıl ulaştım?
Bayağı derindeyiz o zaman. Al sana bir kılıç. Artık ne işine yarar bilmiyorum. Kullan. Al sana bir tane daha kılıç. Al, iki kılıcın var artık. Aa, yardım et. Su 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 su.
Ben acıktım. Şu anda
Su. Arkadaşlar mantar yahnisi miydi, çorbası mıydı, yapabiliriz artık. Şöyle alalım birazcık. Arkadaşlar bence yani bu bölümlük yeter. Bu bölüm
dünyadan çıkma, dünyadan çıkma. Dünyadan çıkma.
Arkadaşlar burada yani lütfen bakın, bu serinin devamı like atmanıza bağlı değil ama
Kalkan mı? Kalkan. Ne sana bir kalkan hediyesi.
Güzel. Kalkan.
Kalkan yaptım, görmüyor musun?
Sana mı geldim?
Evet.
Bana at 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 at. Aman dikkat et. Lava girmesin. Oo, süper. Arkadaşlar neyse bu bölümden bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer serinin devamını istiyorsanız like da atın. Lütfen atın yani. Bay bay.